Hangisi o?
Şu mezar.
Hasan abi nereye koyalım?
Güzelim benim. Güzel kızım benim.
Hiçbir zaman e, ben hastayım falan demedi. Her zaman dedi ki ben güçlüyüm dedi. Bu güçlüğü yeneceğim dedik. Son dakikaya kadar onu söyledi bana. Bütün bütün arzu şeysi bu şeyi yenip, pandemiyi yenip, e, hastalığı yenip Antalya'ya uçmakta. Bütün e, burada büyüklerle beraber olmakta. Annem gel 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 lütfen.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Alpan. Alpan bir dakika. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Nereye götürüyorsunuz? O bensiz duramaz. Tamam. O bensiz duramaz.
Eliniz ayağınıza.
Hayır. O bensiz duramaz. Kimse ellemesin onu. O benim hayatım. O benim. O benim pamuklara sardığım bir tanecik meleğim o benim. O benim meleğim. O benim meleğim. Ona kimseye dokundurtmam ben.
İndir abi ben aşağı.
Tamam.
Beni zaten indir.
Dikkat edin.
Elleri bakalım.
Dikkat edin ellere. Kalktırın buraya.